İkinci el araç satın alıyorsan önce Sigortam.net, sonra noter. 7/24 istediğin yerden Sigortam.net'e gir, sana uygun poliçeyi kolayca seç.
Kazancım net, sigortam net.
Burası Sami Yen'e hoş geldiniz. Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Sarı Kırmızılar Çaykur Rizespor karşısında 3-1'lik galibiyet aldı. Tabii ki kaleci transferindeki rezilliği konuşacağız. Yumuşatamıyorum maalesef, rezillik çünkü. Bunu da konuşacağız. Onun dışındaki transfer süreçlerini değerlendireceğiz. Şimdiden beğenilerinize, yorumlarınıza talibiz. Hepinizin görüşlerine tek tek bakıyorum. Beğenilerinizi de bekliyoruz. Ilgaz Çınar ve Sinan Yılmaz hoş geldiniz.
Selamlar.
Hoş bulduk.
Merhaba. Maç yani program öncesi yaptığımız muhabbet çok keyifliydi yani. Bak gülerek girdik programa.
Evet. Ama şimdi biraz somurtmayacağız da biraz sinirleneceğimiz konular var.
Ben seni bayağı dolu gördüm bugün yani.
Ben dolu geldim abi. Ben System of a Down dinleyerek geldim zaten.
Sen bayağı dolu geldin. Oo.
Doluyum yani. Ben hınca hınç doluyum.
Anladım.
<laughs>
Anladım. Ben de Sezen Aksu dinleyerek geldim enteresan bir şekilde.
Ha, sen biraz düşürmüşündür.
Ben modumu düşürdüm böyle yani o 1945 Bir Çocuk Sevdim falan var ya, onun böyle canlı performansından başladım. Sonra ha?
Sabah sabah. Sabah sabah.
Abi Marmaray mükemmel ya. Ben gidiyorum şeye, Pendik'e gidiyorum Kartal'dan.
Manzara diyorsun.
Pendik Ataköy hattını bekliyorum. Bomboş öyle mis gibi otura otura geliyorum yani.
Ben bunu bir kere yapsam bir hafta evden çıkmam. <laughs>
<laughs> Evet.
Benim eve gitmem 6 dakika sürüyor çünkü.
Ben dönerken de mesela Marmaray'a gidiyorum. Yenikapı'dan Ataköy'e gidiyorum. Ataköy'den Pendik hattını bekliyorum. Yani öyle önüme gelene binmiyorum yani. Kalabalık sıkıcı. Hiç sevmiyorum kalabalığı yani.
Kalabalık ben de hiç sevmem.
Sevmem yani.
Yolda vakit geçirmeyi de hiç sevmem. O yüzden direkt 6 dakikada ulaşabileceğim evler üzerinde <laughs> planlama yapıyorum.
Senin hayat mükemmel tabii. Bizde öyle değil.
Maalesef dünya tarihinin en kalabalık dönemini sadece biz yaşayacağız.
Evet.
2050'den sonra nüfus azalıyormuş. Biz en kalabalık döneme denk geldik abi.
Bunun bile istatistiklerine bakmış. İnanılmaz bir adam ya. Gerçekten. <laughs>
2050'de biz de azalarak biteceğiz zaten. En azından ben yani.
Evet.
Sizin daha yaşayacak vaktiniz var da.
Bizim de son <laughs> yaşamasak da olur dönem.
<laughs>
Hayırlısı olsun abi. Hayırlısı olsun diyelim. <laughs> Ne yazılmışsa o.
<laughs> Evet.
Farkındaysan gündeme girmemek için <laughs> her şeyi yapıyoruz yani.
Evet. <laughs>
Maçla başlıyoruz. <laughs>
<laughs> Hiç başlama.
Popülasyon konuşuyoruz kardeşim.
Popülasyon konuşuyoruz kardeşim yani burada. Dünyadaki kaleci popülasyonu nedir acaba falan diye.
Galatasaray için çok az.
Kaleciler de azalarak bitti.
Dünyadaki <laughs> Galatasaray için yok öyle popülasyon.
<laughs>
Bir. <laughs> <laughs> Şeyde vardı ya Hasan Arda'nın yayında. %1 mi? Yok 1. <laughs>
O zaman Adem diye kaleci alalım. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi.
<laughs> Var mı Adem diye kaleci?
Şimdi biz maçtaydık. Sinan'la başlayacağım. Maçta neler gördün? Nasıl bir maçtı? Çok keyif vermedi aslında Galatasaray'ın oyunu. Sen skor 3-1 olunca şey gibi görünüyor. Çok şaşalı, görkemli bir oyun gibi görünüyor ama yoktu öyle bir şey.
İç saha maçları böyle geçiyor Galatasaray'da biraz. Karagümrük de aslında sıkıntılıydı. 10 kişi kaldıkları için şey oldu.
Tabii.
Daha kolay gözüktü de 10 kişi kalana kadar sıkıntılıydı. Hatta sonrası bile sıkıntılıydı ya. Thiago Çukur kaçırdı 1-0 iken falan.
Tabii.
İki deplasman maçı Antep ve Kayseri daha iyi geçtiği için belki beklenti yüksek kaldı. İç sahada sıkıntı. Ama Okan Hoca'nın 3 sene öncesine bakınca iç sahada zaten daha zor oluyor maçlar.
Hı hı.
O kötü, nispeten kötü Anadolu takım maçları hep iç saha. Çünkü rakipler gelmiyor o kadar üstüne. Kayseri Galatasaray 4-0 yendi. 4 golde de Kayseri hücum yapmıştı. Devamında arkada daha eksik olduğu için geçişten hızlı 3 pasla goller buldu Galatasaray. Sette yine üretemiyor. Sette üretemiyor değil. Sette gol atamıyor. Pozisyona giremiyor. Gene duran topla çözüyor. 15 maçtır böyle. 15'te 15 yaptı Galatasaray. 15 resmi maçta 15 galibiyet. 15. maç yine kapanan bir takımı duran topla açmış oldu. Orada bir değişen yok. Sette kötü oynuyor Galatasaray bayağı.
Bence de.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde zaten çok kapanan takım çıkar mı? Bodo Glimt kapanacak burada.
Onlar da öyle çok kapanmıyor ya.
Saint-Gilloise.
Saint-Gilloise kapanmayabilir abi.
Kapanacak kapanacak. Onlar şeyi kovalıyorlar.
Kapanır mı diyorsun?
Daha çok çok adamlı kontratak kovalıyorlar genel itibariyle. Bazen uzun oynuyorlar veyahut da seni uzun oynamaya mecbur ediyorlar. Çünkü çok kule gibi hatları vardı. Son bir maçlarını izledim. Orada da gözüme öyle geldi. Bazen karıştırıyorum. Buyur Sinancığım.
Yani bence aynı tas aynı hamam devam ediyor. Buralarda bir gelişim bekleniyor. Gelişim de çok göremedim. Sadece şunu söyleyebilirim gelişimle ilgili, yani daha iyi. Karagümrük maçında daha kötü oyun kurmuştuk. Gol yemedik. Burada daha iyi oyun kurduğumuz halde evet, daha iyi oyun kurduk.
Presten çıkmadan bahsediyorsun değil mi? Geriden oyun kurmadan. Evet.
Gol yedik ama. <laughs> Yani tam tersi yansıdı. Sadece o.
Ilgaz abicim.
Öncelikle yani sahayı değerlendirirken çok kısa. Bir ay önce benim burada söylediğim bir yöneticiyle konuştum. Hazırlık maçlarından sonra. Abdülkerim'in ayağı hani taç çizgisinin dışında takılmıştı ya.
Hı hı.
Strasbourg-Lazio maçıydı ya. Strasbourg ya Lazio maçıydı. Oradan başlayayım çünkü oyunu buna da bağlamak zorundayım kendi adıma. Siz de muhtemelen zaten orada çıplak zeminde toprağı fark etmişsinizdir zemin altındaki.
Evet. Ama bir önceki maçtan daha iyiydi.
Evet ama yöneticilerle konuştuğumda şunu söylemişti bana net olarak. Yani yöneticilerden tut bu işi yapan profesyonellere kadar, yani zeminden sorumlulara. Galatasaray'ın zemin sorumlusu Galatasaray yöneticisi değil. Bir şirket.
Evet.
Ve söylendi ki yani biz Strasbourg ve Lazio maçlarını oynamasaydık daha farklı olacaktı. Zemin dinlenerek gelecekti. Zemini dinlendiremedik. Fakat bütün toparlama çalışmamıza rağmen eğer zemin toparlamazsa çim rezervasyonunu yaptırdık. Milli arada çim hemen serilecek ve ilk maça hazır hale gelecek ki 7 günde de maç oynatabiliriz biz yeni serilecek zeminde demiş. Bak 7 gün demişti. Hem profesyonel hem yönetici. Öncelikli olarak bu çimin toparlama şansı bence yok arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Bu sebepten Galatasaray yönetimi rezervasyonunu yaptırdığı çimi şu anda yola çıkartmış olması lazım. 2 gün içinde serilmiş olması lazım. Ve Galatasaray'ın ilk iç saha maçı olan Eyüpspor maçından sonra kimle oynayacak?
Şampiyonlar Ligi de deplasman.
Şampiyonlar Ligi deplas. Bayağı bir zaman var.
21 gün var abi.
21 gün var.
21 gün var. 21 güne Galatasaray'ın hazır hale getirmesi gerekiyor. Bunca yatırım yapılmışken. Herkes Osimhen arka baldırı falan tuttuğunda eyvahlar olsun dedi. Tıpkı benim ilk iç saha maçında Karagümrük maçında Lemina'nın bacağını tuttuğunda eyvah dediğim gibi Kayseri deplasmanında da yoktu zaten. Bunu oturttuk. Galatasaray'ın genel itibariyle oyunu akmadı. Oyunun akmamasının temel sebebi çim değil tabii ki. Bu %10'luk, %15'lik bir paydır. Galatasaray'da oyunun akmama temel sebeplerinden birisi hani yine yeniden böyle çok basit bir kuram. Kimse kendini boşa çıkartmıyor. Boşa çıkartmak sadece oyunda baskıdan çıkmak değildir. Sen artık yüzünü rakip kaleye döndüğün zaman birkaç tane boş artı bir seçenek bulmak zorundasın ki oyunu akıt. Buradan da şuraya geleyim, sonra lafı sana vereyim, üstüne konuşulabilecek bir söz bence.
Hı hı.
Pep Guardiola zamanında, evvel zaman içinde Leroy Sané Manchester City'deyken şu cümleyi kurmuştu. İki tür kanat oyuncusu vardır. Bir, Bernardo Silva, topu ayağına atarsın ve beklersin. İki, Leroy Sané, topu koşu yoluna atarsın ve beklersin. Şimdi Galatasaray'ın Bernardo Silva'sını Yunus Akgün olarak konumlandırırsak, Galatasaray'ın bir de Leroy Sané'nin kaçtığı pencerelere topu atacak üretkenlik, üretkenlikle topu dolaştırmak değil, o seçeneği sağlamak olmalı. Ama herkes yerinde olup herkes yüzü günaya dönük baskı altında kalırsa Leroy Sané'nin de topu ayağına verip Leroy Sané'den bir mucize yaratmasını bekliyorsun. O da pıtı pıtı geçecek, bir şey yapacak, duvar yapacak falan. İşte o zaman oyun sıkışıyor. Ve insanların Leroy Sané'den beklentileri burada kısıtlanmış oluyor. Ya Leroy Sané tutmayacak mı acaba diye homurdanmalar başlıyor.
%100.
Ama yani her şeyin bir kullanım kılavuzu vardır. Ve o oyuncuyu senin istediğin hale getirmek onun kullanım kılavuzundan geçer. Bu sadece bir oyuncunun üstüne kurgu yapmak değildir. O kurguyu yapabilmek zaten senin bütün oyununu açacak olan nüanstır. Galatasaray o nüanstan uzak bence.
Çok katılıyorum söylediklerinize. Ben şu noktadayım biraz da. Ben mental problemleri de olduğunu düşünüyorum takımın. Bir, saha içi disiplinsizliği bence çok ön planda. Burada saha içi disiplinsizliğinden kastım çok böyle laubalilik demesem de özellikle hücum hattındaki oyuncuların biraz fazla zorlaması, en zor şeyi denemesi, akışkanlığın sağlanamamasının sebeplerinden biri de o bence. Ve çok fazla bireysel skora yönelik oynamaları. Hani maç sonunda üçlüler falan çok güzel takımdaşlık da biraz da saha içinde görmek gerekiyor bence. Ön alandaki paylaşımı zayıf buluyorum ben. Saha içindeki disiplinsizlikten kastım o. Biraz kendine oynama durumu var gibi geliyor bana. Özellikle ilk 11'de başlayan oyuncular özelinde söylüyorum bunu.
Tabelaya oynuyorlar diyorsun sen yani.
Evet, tabelaya oynuyorlar gibi geliyor. Öyle bir problem var. Bu Okan Hoca'nın da problemi değil. Sonuçta bunlar 10 milyon euro alan oyuncular. Ve Galatasaray seyircisine sadece Şampiyonlar Ligi maçlarını bekletmek gibi bir lüksleri yok bu oyuncuların. Lig maçlarında da aynı disiplinle aynı şekilde iyi futbol oynamak zorundalar. Ki Şampiyonlar Ligi'nde daha görmedik. Dolayısıyla orada ben biraz eksiklikler olduğunu düşünüyorum onunla ilgili. Hocayı bir konuda tebrik edeceğim. Abdülkerim kullanımı. Bir çözüm üretmiş kapalı savunmalara karşı, beşli savunmalara karşı. Çok iyi bir kullanım. Golü de buldu. Direkt katkı aldı. Bence parantez açılması gereken bir taktiksel dokunuştu. Tıpkı bu şey gibi. Geçen sezon Yunus'u Fenerbahçe deplasmanında içe atıp oyun kurulumunu tamamen bütün ön alan baskısını çözüp çok rahatlatması gibi bir kullanım yapmış Abdülkerim Bardakçı'ya. Bunu da basın toplantısı anlattı. Çok hoşuma gitti.
Evet, ben de spor saatinde
İlhan Hoca da anlattı hatta.
İlhan Hoca da hatta bunu anlattı.
Onu tutamadık onu.
Evet.
Sol takip edemedi falan dedi.
Hatta sana daha şeyini söyleyeyim. Biz seninle beraber inmedik değil mi basın toplantısı şeyine?
Evet. İnmedik. Birlikte inmedik.
Aynı anda inmedik. Ben asansörde inerken Rizespor analizcileriyle beraber indim. Onlar da aynısını söylediler. Abdülkerim Bardakçı kullanımını konuşuyorlardı kendi aralarında.
evet. Ben de spor saatinde Okan Buruk'un izlemeyi çok sevdiği Inter'deki Bastoni kullanımı gibi demiştim.
Bastoni kullanım. Doğru.
Hı hı.
Yani Inter'in Bastoni kullanımına çok benziyordu.
3 tane orta kesti. Biri direkten döndü. Biri gol oldu. Biri de Yunus'a düştü arka direkte. Yunus vurdu da kaleci çeldi ya.
Evet.
Yunus hemen çıkmadan önce.
Hı, evet.
Evet.
Üçü de çok tehlikeli oldu. Çünkü çok kaliteli ayağı var. Çok ağır olmasına rağmen orada bomboş bıraktığın zaman olduğu yerden kesiyor yani.
Ki bomboş kalması için de bir plan yapılmış. Yani Eren'i içeri gönderip Abdülkerim'i orada orta yapabileceği alanı ve zamanı yaratmak üzerine.
Evet. Evet. Gol direkt öyle.
O konuda hocayı tebrik ediyorum. Bir diğer değineceğim başlık Icardi. Şimdi
Hocayı bir tebrik de şuradan.
lütfen.
5-3-2 oynayacağını bekliyorduk, Alanya maçında görmüştük dedi.
Hı hı.
Çok yoğun bir hafta. Sürekli telefon, sürekli transfer videoları izlemek zorunda.
Doğru.
Gelen giden Barış'la uğraşıyor vesaire. O sırada Rizespor'u iyi analiz etmese burada puan kaybı çok muhtemel bir şeydi. Yani iyi analiz edip Abdülkerim'in golünü almasa, 2-0 olmasa bu maç 1-1 biterdi. Hatta Şalay'ı atmasa 2-2 bile bitebilirdi.
Doğru.
Çünkü son 30 dakika Galatasaray düştü baya.
Düştü.
Güç kalmadı. Bence değişiklikleri de hoca geç yaptı. Kasımpaşa maçları gibi 3-3 biten, Rigas Skola 2-2 biten, Kiev 3-3 biten gibi bir maç geliyordu, bağırıyordu.
Şu çalışmayı yapmasaydı belki Rize'ye karşı işte beşli yapıyorlar falan, artı bir Abdülkerim golünü çıkarmasa puan kaybı gelebilirdi. İyi bir çalışma olmuş bu hafta boyunca. Tebrik etmek lazım.
Zaten hocayı basın toplantısında çok yorgun gördüm.
Aynen, gözler gitmişti.
Evet yani yorgun. Yani belli ki hoca çok yorgun.
Aynen. Uykusuz olduğu çok belliydi.
İşte burada da bu hocanın problemi değil ki.
Gözler gidik.
Hocayı bu vakte getirenlerin problemi biraz da.
Onu transferde konuşacağız abi. Yani o ben hocanın da orada payı olduğunu düşünüyorum bu arada. Onları konuşuruz detaylı.
Tamam.
Bir de Icardi konusuna parantez açacağım. Ya baba tamam efsanesin de. Ama benle aynı fizikte de olma ya. Ya o da değil abi onun karşılığı yani.
Kadar da.
Çok abi yani geldiğinden beri çok süre geçti artık. Tamam çok ağır bir sakatlık yaşadı. Anlayabiliyorum. Anlayışla karşılıyorum. Ama şu da değil bunun karşılığı. Artık lig başladı 3 hafta oldu. Sen kaç haftadır antrenman yapıyorsun? Allah aşkına Galatasaray fizyoterapistleri gördüğünüzde utanmıyor musunuz ya? Ben utanıyorum abi Icardi o şekilde sahaya girince. Şu milli maç arasında Allah aşkına şu adamın fiziğini bir toparlayın yani. Bir program verin, bir şey yapın. Bir diyetisyen bir şey yapsın.
Fenerbahçe maçında 90'a attığı gol var ya, yani sonradan girmişti, sakatlıktan dönmüştü. Dünya Kupası.
Onun sevinç fotoğrafını gördün değil mi bugün? Ben de gördüm.
Oyuna girerken tığ gibi, evet.
Yarısı kadar abi.
Çok fark var yani.
Yarısı kadar fiziksel olarak ya.
Ha, anladım. Ha, valla ben 3 haftada özel beslenmeyle 2,2 kilo yağ kaybettim vücudumdan. Ki ben sporcu falan değilim.
Değil.
Yani yapmıyorum da, spor da yapmıyorum, yapamıyorum. Vaktim olmuyor. Yani yürüyüş bile yapamıyorum. Ben 3 haftada doğru beslenmeyle, doğru protein alımıyla vesaire 2,2 kilo yağ kaybettiysem profesyonel futbolcuların da benzer şekilde kaybediyor olması lazım. Ama bu dışarıdan bir, ben hariçten yani dışarıdan konuşuyorum tabii ki. İçerisi nasıldır bilmiyorum.
Abi artık içi dışı kalmamış ama çok ciddi kilolu ya.
İçi dışı bir olmuş diyorsun yani.
Evet. Ve Okan Hoca Icardi'ye güveniyor. Icardi 11 oynatabileceği senaryolar üzerinde çalışıyor. Ama Icardi'yi bu haliyle bırak 90 dakikayı 15 dakikayı çıkaramaz. Nefes nefese kalır iki pres yapsa. O modda şu anda. Bu böyle sürebilecek bir şey değil. Şampiyonlar Ligi var 2 hafta sonra ya.
Tabii.
Başlıyoruz beyler yani. O noktadayız.
18 Eylül değil mi?
Evet.
Tamam, 16 gün kalacak biz.
16 gün falan yani artık bir bu noktada şey olması lazım. Bir diğer konu da Icardi ile ilgili söyleyeceğim. Bu Icardi'nin problemi değil tabii ki. Yalnız şu aşkın olayım. Icardi gol attığında çalıyor çok güzel de. Yerli yersiz sürekli çalmasam abi. Ya o takımda 11 tane 20 küsür tane daha oyuncu var ya.
Evet.
Yani bu ego yönetimini sadece Okan Hoca'nın üzerine sırtlamaması gereken bir şey. Bu çaycısından DJ'ine herkesin sorumluluk alması gereken bir konu bu şey yönetimi.
Bu bence oradaki kişisel alınmış inisiyatif anladığım kadarıyla.
Alınmamalı abi işte kişisel inisiyatif.
Yok yok, taraftarı da biraz daha çekebilmek için olabilir.
Ya taraftar gelmiş zaten doldurmuş tribünü.
Yok yok, şu anlamda sahaya çekebilmek için olmuş olabilir. Ama tabii ki burada da uyarılması lazım.
Abi Galatasaray'ın çok güzel marşları var.
Tamam, yok, gol atınca aşkın olayım, sonrası artık yok.
Onları çalarsın. Evet.
Bitti.
Galatasaray marşı abi.
Bitti.
Ben mesela dikkat etmedim.
Sonrası bitti.
Sonradan çok yorum gördüm bu konuda. Osimhen'in bacak çekti ya. O sırada Icardi ısınmaya çıktı. Bütün herkes de coştu Icardi'yi ısınmada görürken.
Evet.
Orada şey dediler mesela, Osimhen'i çok bozmaz mı bu davranış yani adam sakatlanıyor. Sakatlanırken o sırada abi yerine başkası girecek diye ki giren oyuncu Osimhen'in çok gerisinde şu anda.
Tribünler coşuyor. Icardi, evet. Evet.
Yani onu kabul etmemiz lazım. Yani Icardi ikisi de fit olsa tamam da yani Icardi çok geride şu anda ve Osimhen olmasa gene yani Osimhen yine fark yaratıyor. İlhan Hoca direkt Osimhen anlatıyor. Yani ne kadar iyi çalışırsan çalış Osimhen'i durduramazsın. Hep artı bir koşuyor diyor yani.
Evet.
Bazı oradan da patlıyoruz diyor ki ikinci golü o kırdı.
Yine şey yaptı bu arada.
Yani Abdülkerim mükemmel kesti ama adamları götürdü. Suya götürdü, susuz getirdi.
Abi yine önce ön direk gösterip arka direğe gidiyor.
Yani o golü
O gollerin tekrarlarını çok vuruş anını veriyorlar. Biraz erkenden alsalar aslında nereye nasıl gittiğini anlayacağız.
Nereye nasıl gittiğini göreceksin.
Ben bir açıdan gördüm.
ki Samet mükemmel oynadı.
Evet.
Yani şeyi müthiş oynadı yani Osimhen için. Ona rağmen o golü attı gene adam yani.
Ki bu Osimhen'in kamp yememiş hali arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bir de bunun üzerinden konuşmak lazım yani. Osimhen şu anda kendi atletizmiyle, kendi fizik yapısıyla var olan yani Tanrı vergisi fizik bir yapısıyla götürüyor.
Ve çok az topla buluştu.
Şimdi bu 18 Eylül'e kadar olan süreçte de Osimhen sezon başı kampı yiyecek.
Evet.
Yani neredeyse sezon başı kampı yemeyecek de ona benzer bir çalışma yapılacak diyeceğim de Osimhen de seçildi milli takıma.
Tabii. Tabii milli takıma gidecek.
Yok yani olmaz.
Aynen o kötü, kötü bir durum.
O kötü oldu yani.
Ya Osimhen toparlar. Milli takımda da toparlar. Osimhen'in fizik zaten kolay yenilenebilen ve kondisyonu kolay yükleyen bir fizik.
Hı.
Burada asıl toparlanması gereken oyuncu Icardi. O halde Şampiyonlar Ligi maçına falan çıkılmaz. Şey gibi, futbolu bırakmış da 3 ay sonra jübilesine gelmiş gibi bir görüntü de şu anda Icardi.
Ve şöyle bir durum var bence. Esas problem şu. Barış'ın ayrılık senaryosunda Osimhen mesela orada çok zor bir pozisyonu vurmaya çalıştı. Bacak çekti. Bazen Osimhen'de bu oluyor. Geçen sezonlarda eski takımlarında daha çok oldu. Kendisini inanılmaz bir şey yapmaya zorluyor.
Evet.
O arada da bacak kas atıyor. 2 hafta gidiyor. Kas atmalarında 2 hafta falan gider.
Isınmayan bir kası kullanmak zorunda kalıyor.
Evet. 2-3 hafta gidiyor. Şimdi 2-3 hafta gittiği çok sezon oldu. Sezonda 3 kere 2-3 haftalık sakatlıkları oldu geçmiş dönemlerde. Şu anda maazallah Osimhen sakatlanırsa ben size açık bir şey söyleyeyim. Icardi, arkasında Sara, solunda Yunus, sağında Sane ile bizimkiler rakip kaleyi 40 metreden dürbünle izler. Bak Osimhen bile kaleden uzaklaştı. Tek Osimhen kalınca bile kaleden uzaklaştık Rize maçında zaman zaman.
Evet.
Oraya artı bir Barış eklendiği zaman şey yapıyor. Arkaya koşu atan oyuncu. Birçok pozisyon arkaya koşu gelmediği için kilitlendi. 4'e 3 yakaladı Galatasaray Torreira'nın kazandığı topta bir tane pozisyonda. 3 Rizeli 4 Galatasaraylı. Torreira, Yunus, Sane, Osimhen.
Sane.
Osimhen.
Hem Sane sırtı dönük hem Osimhen sırtı dönük. Aldılar verdiler aldılar verdiler kaldı. Kimse koşu atmadı çünkü. Dürbünle izler bu dörtlüyle Galatasaray rakip kaleyi. Kendi aralarında Yunus Munus böyle fırıldak gibi çalım atıp dururlar. Kaleye yaklaşamayız ama.
%100 katılıyorum.
Ya o yüzden şurada şu son gün transfere geçeceğiz birazdan da sadece onu söyleyeyim. Kaleden de önemli geliyor bana. Barış gidecekse forvette oynayabilen arkaya koşu atan bir kanat oyuncusu.
Çünkü 3. santrfor da gidiyor Barış'la birlikte.
Abi hem o hem de bir notum daha var benim. Ben özellikle iç saha maçlarında bu geçen sezonun son bölümü bu bir plandı. Az gol yiyip şampiyonluğa ulaştın. Ama bu 3 merkez orta saha işi bana biraz kısır geliyor açıkçası. Ben Rizespor maçında bunu çok hissettim. Yani Lemina'nın vücut dilinden de anlıyorum. Ya ben ne yapıyorum diyor. Yani yapacak bir rolü kalmıyor. Önde baskı yok. Bir de şöyle bir sıkıntı var Lemina ile ilgili. Bu sıkıntı değil aslında. Bir evrim, bir oyun evrimi. Mecburen bunu yapıyor yaş itibariyle de. Bizim eskiden tanıdığımız Lemina topu alırdı sırtı dönük. Yüzünü dönerdi. 40-50 metre driblingle seni taşırdı. Şimdi tabii ki yaş ve fiziksel kapasitesinden dolayı Lemina bunu yapamıyor. Ama bütün maç stoperlerin arasına giren bir Lemina'ya da oyunun ihtiyacı yok. Olacağı maçlar olacak. Ama Rizespor'la içeride oynarken zaten maçın 90 dakikalık bölümünün %5'i %10'u ön alan baskısı uygulayan bir takımla oynarken Lemina'nın stoperler arasına girmesi bence ileride Galatasaray'ı çok eksik bırakıyor.
Lemina bence kolay çalım yemeye başladı. 32 yaş. Kalınlaştı. Dönüşlerde bence kolay. Hem Olawoyin'in hem Alisov'un çok kolay geçtiği 2-3 tane pozisyon oldu. Hem de dribbling yapamıyor artık dediğin gibi. O topu önde taşımıyor ama hepsinden önemlisi savunma orta saha hattını geri çekiyor Lemina. Net bir 5-10 metre geride oynuyor Torreira'lardan ve Sara'lardan. Bence Lemina ile ilgili de yani genel 6 numaradan ziyade orada biraz daha çift yönlü oynaması gereken bir oyuncu gerekiyor.
Ben de tam tersi şunu söylüyorum abi. Bence Sara blok arasına topla buluşamadığı için Sara'yı normal mevkisine çekmek buradaki çözüm bence.
Olabilir. Bence de. Yani Sara geri çekilebilir.
Ama işte Sara'yı normal mevkisine çektiğin zaman Galatasaray'ın santrafor arkasındaki bağlayıcı zekası yok. Şimdi böyle bir problemle karşı karşıya kalıyorsun. O yüzden lig bittikten sonra bütün spor saatinde, bütün transfer programlarında yaklaşık 2,5 aydır lig bittikten hemen sonra Galatasaray'ın iki orta sahaya ihtiyacı var dememizin sebebi de genel itibariyle buydu.
Tabii.
Yani bir tane İlkay profili diyoruz arkadaşlar, bakın yani İlkay profili, bu illa İlkay gelsin anlamında değil. İlkay ya da İlkay profili bir oyuncu seni orada bütün koşullarıyla, bütün zekasıyla seni orada daha demin bahsettiğimiz o boşlukları buldurabilecek oyuncu. Çünkü adamın zaten geninde bu var. O boşluklara pas atmak veyahut da o boşluklara girmek ama bir tane de driblingle çıkabilecek bir oyuncu. Lemina'nın fazla geldiği senaryoda Lemina'yı çıkarttığımız zaman orta sahadan, şimdi normal şartlarda Sara Torreira kalıyorsun. Ama sonra işte Barış Alper'in su kaynatmasından sebep, yani bu öngörülebilir bir şey değildi.
Evet, bu çok ekstra oldu, evet.
Bu çok ekstra bir durum. Tamam mı? Sané'yle kalıyorsun, Yunus'la kalıyorsun, Osimhen'le kalıyorsun. Kim var peki başka oraya atabileceğin?
Yok.
İşte yani mevzu bu. Çünkü Zaniolo o değil. Yani Zaniolo, evet.
Ha, hoca Icardi'den onu istiyor ama Icardi onu yapabilecek fiziksel kapasitenin çok uzağında şu anda.
O da o değil şu anda. O da o değil. Ligde Ve fizik kalitesi artmış bir Icardi ile bunu bu tip takımlara karşı götürebilirsin. Ama burada esas mevzu gözden kaçıyor. Sadece lig değil, Şampiyonlar Ligi. Yani bu 8 maç o kadar büyük fizik kalite anlamında sopa yiyecek ki Galatasaray.
Tabii ki.
Dönüşlerde senin şampiyonluğu verme ihtimalin de çok yüksek rakibin güçlenirken. Hani tamam ligin kalitesi bu kadro yeter diyorsun ligin kalitesine göre normal şartlarda. Ama yok, yetmeyecek. Çünkü dönüp baktığın zaman Berkan'la Kaan'la çıkmak zorunda kaldığım maçlar olacak. Mecburiyetler bu oyuncuları kullanacaksın. O zaman bu oyuncu grubuyla açamadığın kilidi o oyuncu grubuyla nasıl açacağına dair de soru işaretleri artıyor. Yani burada çok acayip bir çıkmazda Galatasaray yönetimi. Ama neyse, transfere gelince konuşuruz diyeceğim. Yani maça dair zaten benim söyledim yani maça
Geliriz. Şimdi geçiyorum o zaman.
Ego
dair kusura bakma, son bir şey söyleyeyim sonra sözü sana vereyim. Şu Pep Guardiola'nın o müthiş Barcelona'sını anlatan mevzudaki gibi yani pas ver, hareket et. Pas ver, hareket et. Bu kadar basit. Bak bu kadar basit ya.
Benfica'yı izlerken ne kadar fark ediyor mesela bu mevzu?
Bu kadar basit.
En büyük fark o.
Pas ver, herkes hareket, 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 hareket. Boşluk buluyorsun ya.
Evet.
Anlatmak istediğim buydu en başta da. Kusura bakma.
son ego yönetimi dedin ya, orası bence bu maç ve gelecekle ilgili en konuşulması gereken konu. Zaten biraz değindik Icardi, Osimhen vesaire durumlarında. Şimdi bence bunu Okan Hoca'nın yönetim tarzı, Galatasaray'ın yaratmaya çalıştığı şey biraz da sıkıntılı bir durum. Şimdi her yeni gelen oyuncuyu sen buranın kralısın olarak getiriyoruz. Yani geldin işte omuzlarda geliyor, işte havalimanında atkılar matkılar çok büyük bir şeyle geliyor. Hepsi kral olarak geliyor. Ama gelip de görünce bir takımda 18 tane kral olmaz yani. 15 tane kral olmaz. Şimdi hepimiz okullarda okuduk mesela. Her okulda, her sınıfta daha böyle bir karizmatik bir adam çıkar yani. Daha bir tılsımlı bir işte sınıfın bir tane şeyi olmaz. Ne derler o sınıf şeyi?
Başkanı mı?
Sınıf başkanı. 18 tane sınıf başkanı yapılmaz yani. Bir tane sınıf başkanı olur ya mesela. Hadi 2 tane olsun, 3 tane olsun. Ama şimdi mesela Galatasaray'da Lemina bile oyundan çıkarken hem de kötü oynadığı bir maçtan sonra çıkarken işte görüyor tabelayı falan, ben mi diyor, soruyor, şaşırıyor mesela. Abi kötü oynuyorsun. Ama Lemina'ya da sen çok büyük kralsın, şampiyon yaptın. Torreira da zaten çok büyük kral. Öbürü de çok büyük kral. O da büyük kral. Bu da şeyde olmuyor. Ve Barış'ın ayrılık tarzın sürecinde de bence geçen sene Kerem'in krizlerinde de, Kerem Aktürkoğlu krizlerinde falan da bunlar bence ters de tepebilme ihtimali doğuruyor. Kerem'inki biraz farklı ama Barış'ta veya başka oyuncularda şey olacak bence. Yani daha böyle ikinci, üçüncü seviye kral Ya biz o kadar da kral değilmişiz şeyi oluyor. Bence bir yerden sonra artık bu işin içine disiplin girmeli abi. Yani sen sonuçta maaş alan profesyonel futbolcusun. Bu kiloda olamazsın. Bu frikiğin başına kafana göre geçemezsin. Benim en büyük hücum gücüm duran top. Ben kilitli maçı gene duran topla açtım. Keyfi frikik atamazsın. Sadece sana için değil, Şalay da atamaz adam. Atıyorum. Sara ise Sara atsın. Yani buradaki hatlar çok flu, çok esnek. Esnetildikçe de esniyor. En azından onlar katı olsa herkes bir yerini bilir. Burasını yönetmek çok zor bir hale geldi. Okan Hoca için de yönetim için de en zoru bu. Yani Singo'nun bile 30 milyon euro, 5 milyon euro maaş vesaire olduğu senaryolar biraz sıkıntılı. Oralara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Galatasaray o arada hani ciddi bir zorluk bekliyor. Buraya çok dikkat edilmesi gerekiyor yani. Okan Hoca'nın buraya çok odaklanması lazım.
Ve dediğim gibi bunun sorumluluğu da sadece Okan Hoca'ya tek başına yüklenmemeli. Bu kulüple ilgili bir durum.
Evet.
Yani orada DJ'inden çaycısına kadar herkesin o adaletli ve eşitlik ilkesine göre hareket etmesi şart.
Evet.
Bunun yönetilebilmesi için. Var mı abi ekleyeceğim bir şey bununla ilgili, maçla ilgili? O zaman transfere geçelim. Yine beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz.